Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Teknobiyotik'ten almış olduğum ürünleri nasıl iade edebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye ve sizlere detaylı olarak anlatmaya çalışacağız. Aldığınız ürün teslimat tarihinden itibaren ambalajı açılmamış ve kullanılmamış olmak şartıyla on dört gün içerisinde teknobiyotik nokta com'un düzenlemiş olduğu faturanız ve iade sebebinizi içeren bir not eki ile iade edebilirsiniz. Tabii ki bu hazır sistemler için iade e, maalesef yapamazsınız, ancak ürün arızalı veya kusurlu geldiğinde iade işlemi yapabilirsiniz. İade işlemleri için iade ürünlerinizi orijinal kutusu hariç ayrı bir kutuya daha koyarak e, orijinal kutunun hasar almasını önlemek için beraberinde iade sebebini bildiren bir not göndermeniz gerekmektedir. İade etmek istediğiniz ürünün faturası kurumsal ise ürünü iade ederken kurumun düzenlemiş olduğu iade faturası ile birlikte göndermeniz gerekmektedir. İade faturası kargo payı dahil edilmeden kesilmelidir. Faturası kurumlar adına düzenlenen sipariş iadeleri iade faturası kesilmediği takdirde kabul edilmeyecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.